Hepinize merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Royale'a bu e, eve güncelleme geldi. Aslında ben bir video çekmiştim ve ge-, e, gelmeyebileceğini <laughs> söylemiştim. Hatta neredeyse emindim gelmeyeceğini ama geldi arkadaşlar. Şöyle girelim içeriye. Eğlenceli bir e, etkinlik var içeride. Sizlere göstereceğim. Şöyle teleportlanıyoruz. Yeni bir yer büyük ihtimal burası. Şimdi e, ben bilerek V I P server'a girmedim. V I P server'da daha zor oluyor arkadaşlar bu güncellemeyi yapmak. Eğer bir V I P server'ınız varsa V I P server'a girmeyin. E, daha iyi oluyor. Tamam. Şimdi size bir şey göstereyim. Şurada bir tane YouTube ikonu var level'ınızın altında. Ona tıklayıp Royal Day yazana tıklayın ve gerçekten çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz öyle. Şöyle bir daha ben bakayım. Yani bunlardan birini yapın. Ya Colorful Brightness ya da e, şey yapın. Burada hayaletleri yakalıyoruz. Hayaletler böyle her yerde bakın. Bir tanesini bulduğunuz zaman böyle kırk saniye içerisinde onu yakalamanız gerekiyor. Ee, evet. altı tane şey kazandık. Büyük büyük hayaletleri yakaladığınızda daha fazla kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Büyükleri yakalamaya çalışın o yüzden genel olarak ve dediğim gibi e, nor-, normal serverda oynayın. Çünkü kalabalık olunca daha fazla oluyor. Daha fazla e, şeker kazanıyorsunuz ve daha kolay oluyor. Tek başınıza hayalet yakalamak çok zor. Ben az önce V I P serverda denedim ama gerçekten aşırı zor. V I P serverda. Şu an bir sürü kişi var burada. Mesela burada birkaç tane hayalet var. Böyle böyle üstlerine tıklayarak onları yakalıyorsunuz. Evet, bakın büyük bir tane yakaladım. Artı on kendi on tane kazandım. Yani bu büyüklerden de daha ka-, daha fazla kazandığımızı görmüş oldunuz. Evet, gördüğünüz gibi bendeki bu ammo bitti. Peki bunu nasıl dolduracağız? Bu kapı, e, kapı zaten görünüyor. Ona doğru gitmeniz lazım. Oradan bir yer var. Oradan hemen gidip dolduracağız. Şuradan sanırım. Evet, kapı burada. Hemen gidip doldurabiliriz. Şimdi burada Lokumlarınızı boşaltıyorsunuz. Burada da ammonuzu reloadluyorsunuz. Evet. Güncelleme bu şekildeydi. Sizlere de birkaç böyle bir iki tane tavsiye verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla Royale High videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.